Herkese merhaba arkadaşlar. Hira, Neva'nın karşısında gerçekten çok güçlüydü ve dik bir duruş sergiledi. Orhun, Hira'nın Neva'ya söylediklerini duydu ve Orhun Hira'ya gururla baktı. Maalesef Neva, Hira'nın köle olduğunu söyleyerek Hira'yı üzmek isteyecek. Neva, Hira ile Orhun'un henüz evli olmadığını söyleyerek Hira'yı aşağılamak isteyecek. Orhun, Neva'ya müdahale edecek. Orhun bu sözlerden sonra hiç beklemeden Hira ile hemen evlensin. Aksi halde Orhun ve Hira hem evlenemeyecek hem de Neva her fırsatta Hira'yı aşağılayarak üzmek isteyecek. Orhun ve Hira'nın bir an önce evlenmesini isteyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Demir Lady Hira'ya Neva'yı durdurması için bir görev verdi. Bu yaşanan olayların olumlu ve olumsuz sonuçları olacak. Afife bu isteğiyle Hira'yı aslında kabul ettiğini göstermiş oldu. Hira şu anda güçlü bir duruş gösterse de kırılan, üzülen yine Hira olacak. Çünkü Neva Hira'nın geçmişte bir köle olduğunu biliyor ve her fırsatta Hira'yı üzmek isteyecek. Hira'nın ne kadar hassas bir kalbe sahip olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Neva daha önce Perihan'ın yardımını istemediğini söylemişti. Ama Neva yaşanan son olaylardan sonra kararını değiştirecek. Neva, Perihan ile konuşup Afife ve Hira'nın zayıf yanlarını öğrenmek isteyecek. Afife tecrübeli bir kadın. Neva, Afife'ye zarar veremez. Ancak Neva için Hira'yı üzmek ve incitmek daha kolay olacak. Ama Orhun Hira'nın yanında olduğu sürece Hira her savaştan güçlenerek çıkacak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.